Evet, gezimiz başlıyor. <laughs> Sen ne kadar doğa havası benim için de et biraz.
Vallahi kendim için anca yaparım herhalde.
<laughs> Yeterli miktar yok mu?
Yok.
Hay Allah.
Kendime bile yetmeyecek korkudan.
Hayır, ben ben de ederim de meşgulüm biraz şimdi. Ondan
Korkudan kendim anca yetecek.
tamam. Şey, iyi bir haber vereyim mi sana? Su tatlı su, tuzlu değil yani.
Evet evet, tatlı su.
<laughs>
Ben de okudum, tatlı suymuş.
Tatlı su biliyorum ben de. Ee, Daha çabuk.
Şunlardan giymek ister misiniz? Geçirmek ister misiniz?
Yok ya.
Tamam.
Şimdi sıcak oldu. Ha, şimdi biraz daha iyi.
<laughs> Evet. Çok güzel bir manzarası var ya.
İleride altmış dokuzlar var mı?
Aa evet.
Açmışlar.
Aa evet. Ha böyle iyi oldu.